Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim defteri tanıtım videosu çekiyoruz. Ve de şunu bilin ki yani resim defterini defterimin hepsini doldurmadım. Eğer doldurursam da zaten bu videoyu yayınlamam. Yani bu ya, ya yayınlanacak ya da yayınlanmayacak arası. Eğer şu an izliyorsanız yayınlanmıştır. Evet. Başlayacağız. Böyle yani şey var. Görseli var işte. Şurada resim defteri yazıyor. Ee, yirmi yaprak. Nerede yazıyordu? Ha, bir yerde yazmıyor. İnternetten aldık da orada yazıyordu. Evet. Hı, şöyle yapayım. Daha iyi olsun. Şimdi ilk sayfasını açıyoruz. Burada size doğru saçtı. Burada böyle bir tane kızımız var. Kaza var. Benim eski turuncu kazağıma çok benziyor. Annem atmasaydı onu. Evet. Böyle etrafına böyle şekiller çizdim. Sırf şekil olsun diye çizdim. Yoksa hiçbir anlam içermiyor. Yani buralar boş kalmasın diye çizdim. Ve de tatlıştırsın diye. Evet. Diğer sayfaya açıyoruz. Diğer sayfada böyle bir salon var. Burada tablo var. Burada mum var. Mum olduğu çok belli oluyor mu bilmiyorum. Pastaya da benziyor açıkçası. Burada da bir vazo var. Tablo var. Burada da bir şeyler yazıyor işte. Yazıyor gibi yaptım. Böyle falan yaptım. Burada da bir tablo var. Burada annesi var. Burada da kızı var. Evet, çok yavaş yap çizdim. Çöp adama benziyor. Burada da ışık var işte. Burada da koltuk var. Siyah bir koltuk. Bizimkilere aşırı derece çok benziyor. Evet ama kırmızı olmalıydı bu. Ya da gri. Burada da Haber T V canlı yayın yapıyor. Ha, canlı yayın. Evet, canlı yayın yazıyormuş. Burada da bir şey böyle aa diye şaşırdı diye anlamayın. Çünkü bu mantığı başka, böyle elinde mikrofon var. Burada elinde de kağıt var. Bak şöyle habula habula. Burada durdurmuşlar işte kumandayla. Öyle. Nasılmış? Arka sayfasında da böyle bir ağaç, dağlar, bir e, gölet. Yani göl. Böyle çimenler, çimenlerin böyle şeyleri, kalıntıları, iki tane çiçek, elma ağacı, öyle. Diğer sayfada ise Böyle şey var. Bir şey var. Aslında şu böyle durunca böyle bebeklerin oynadığı bir tane alet vardı. Ona çok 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 benziyor. Bu arada burada arka sayfadan geçmiş bir şey diye anlamayın. Bu turkuaz rengi burada var. Çok benziyor ve de hatta aynısı neredeyse. Hani böyle bebekler bir şey oynuyordu ya, böyle bunları böyle tek tek diziyorlardı. Bende de vardı, annem atmıştı çöpe. Öyle bir şey. Burada ay süs olsun diye öyle bir şey yaptım. Yani anlamsız şeyler çizmeyi bayılıyorum. Burada da yine anlamsız bir şey var. Bunu göze benzeterek yaptım. Bunu öylesine böyle böyle bir şey karaladım. Sonra da onu böyle siyah kalemle üstünden geçtim. Bir kıta gibi bir şey oldu. Burada da böyle süsleme yaptım işte. Burada da sarı yeşil kalp. Burada da e, <laughs> muza benzeyen ya da böyle atıyordu, sana geliyordu. Öyle bir tane alete benziyor. Bu aslında bir göze benzetmeye çalışarak yaptım. Ama göz değil. Anlamsız bir şey işte. Anlamsız bir şeyler çizmeyi nedense çok seviyorum. Burada da iki tane karikatürümüz var. Kıyafet, kıyafet dükkanı açıklıyor. Burada saçlarım kasiyer. Şurada kasa kasa falan yapıyor. Saçlarım sekiz elimden sekiz yazıyor. Çünkü saçlarıma bakar mısınız? İyi. Burada da <laughs> şu an okuyorum da. Yoksa bakmayın. Erkek pantolonu, hepsi farklı pantolonlar. Böyle pantolonlar var. Şuna baksanıza. Bebişleri için çok minik. Burada da sana bundan lazım diyor. Burada da of o iğrenç diyor bir tane oğlu da. Evet, onun zaten bir tane donu var ama o yani koyu mavi, bu açık mavi. Böyle işte <laughs> yani. Arka sayfasında da bir tane daha karikatür var. Hatta bunu okulda çizdim. Çantamda boyalarımı koymayı unuttuğum için burada da boyadım. Çünkü bugün görsel yoktu, o yüzden çantamda yok. Yoksa çantamı hazırlıyorum he. Evet. Ya. <laughs> Evet. Tablo nasıl olmuş? Hangisi daha güzel? Bence bu daha güzel. Evet, burada içecek mağazası yüzde elli indirim var. Kasiyer hanım. Ne istiyorsunuz? Abla. Kola. Pipetli olsun. Kardeş. Gidelim ya. Kasiyer. Peki. Birisi. Pardon, bakar mısınız? Böyle. Arkadaşlar bu da resmen <laughs> düğüne gidiyor gibi hazırlanmış.
Bilmiyorum, belki arkadaşlarıyla buluşmaya da gelmiş olabilir. İyi. İyi. Evet, niye öyle bir diye surat yaptım bilmiyorum. Bu arada görünmediğimin farkındayım. Bilerek mi gözükmüyorum? Hayır. Burada da yani resimleri gösteriyorum. Kendim göstermiyorum. Burada da e, böyle böyle kıta gibi bir şey var. Böyle bir yerleri boyadım, sonra onların üstünden geçtim yani. Böyle üstünden geçip sonra boyamadım. İlk önce boyadım, sonra üstünden geçtim. Evet. Bence en güzel şu olmuş. Sizce? Yorumlara yazın. Hiç yorum gelmiyor. Arka sayfasında da böyle bir sürü gülümseyen surat var. Böyle bazıları garip. Burada da gülümse, gülümse yazıyor. Böyle bir tane kıyafetim vardı. Ondan esinlenerek yaptım bunu. Öyle. Evet, arkaya kaldırdım. Burada da son resmim. Burada bir sanat sergisi yapmaya çalıştım. Burada bir halı var. Burada bir kapı var. Burada ışık, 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 ışık var. Böyle uzun şey ışıklar oluyor ya. Mesela bizim sınıfta onlardan var. Burada da tablolar var bir sürü. Bakın burada bir olay oluyor. Bakın bu çivi, zaten üstünde çivi yazıyor. Burada tak tuk tak tuk diyor ve de tablo yamuk. Yani tablonun tutulduğu çivi gevşemiş ve de tabloda yere düşüyor. Burası da sanat sergisi. Nasıl? Valla bunları yapmak için çok ama çok ama çok uğraşmadım. Sadece böyle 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 yapıyorum sadece. Yani bunları böyle kaydırma kaydırma çizmiyorum. Yani normal tablo gibi çiziyorsun işte yani. Evet. Video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.